Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün yine korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. ES oynuyoruz bölüm 1. Hadi çok konuşmadan oynaya başlayalım ama videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
He arkadaş, bunu abone olmayın.
Videonu şey yapmayın, bekleyin arkadaşlar bir saniye. Evet başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz oyunumuza. Hemen başlıyoruz.
Tam yapma.
Evet, ilk önce bakalım bir tane oyunda.
Yapma valla bağır.
Evet, gözüne bir göz aldım. Ağzına ettiğimin yeri, evet güzel. Bakalım şimdi buralarda bir yerlerde bir şeyler var. Neydi bu? Neydi lan bu? Allah Allah, tövbe tövbe. Nerede bu? Tövbe tövbe. Bunu aldım. Burada da var. Tamam iyi hadi. Çıkak arkadaşlar. Oho iyi. Burada bir bok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Aha kutu, vallahi billahi bir altın. 20 tane bulmamız gerekiyor abi. Ne yapacağız ben şimdi ya? Ben günah kalırım abi. Kapı kapalı, güzel. Hay. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Ha abi ne oluyor? Ha. Şöyle bak. Görüyorsun ne oluyor? Ne oluyor? Vallahi konuşamıyorum değil mi? Evet devam ediyoruz şimdi. Bakalım yok burada bir şey. Bir bodrum katına bakalım arkadaşlar. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Tövbe estağfurullah. Git lan başımdan. Estağfurullah. Ha. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz artık. Allah'ın izniyle müminlerin yerine gidiyoruz artık. Muamma sesler geliyor.
Eski ya.
Tövbe tövbe. Oy, oy, elhamdülillah mis gibi arkadaşlar. Beleş fareler. Beleş fare arkadaşlar. Çöpler, iyi pislik etrafı. Abicim neden burayı hiç temizlemiyorsunuz kardeşler? Mümin kardeşlerim, burayı temizleyelim. Burası zaten çıkış kapısı herhalde. Burada boru var. Göz.
Müslüman gözü bir tane bakalım. Oho, bizimki ta nerede kardeş? Vallahi billah. Aha aha, anahtar bulmamız lazım arkadaşlar. Aha altın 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 altın. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, iyi iyi. Allah'ın cezası seni yine geldi, Allah'ın belası ya. Bismillah. Allahümme barik ya. Ben nereden kaçacağım kardeş? Kaç. Ya Rabbim ya Resulallah, çıldıracağım ya. Hoş köpek seni. İmansız. Evet, üst kata çıkıyoruz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Hadi bakalım elhamdülillah. Uy. Ya bir salak salak şeyler yapıyorlar. Ya sesler mesler geliyor. Tövbe tövbe ya Rabbim. Ya. Adamın asabını bozuyorlar ya Rabbim. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Hadi hadi yakala hadi zort. Bu seni. Sese bak, hayvan kadar çıkıyor ya. Terbiyesiz ağzını ettiğini senin lanet olası pislik. Git. Hoş. Allah Allah, musallat duruyor gerizekalımız ne, tövbe estağfurullah ya Rabbim. Bir numara tamam. Uf iyi. Bakın burada başka bir şey yok. Hadi gidelim bakalım. Burada bir şey baktık zaten. Burası çok şeytan yeri. Ama hadi bir kat aşağı inelim Yusuf yarattı. Bismillahirrahmanirrahim. İşte burası sıkıntılı arkadaşlar biraz. Burası sıkıntılı. Bak burası, bak burada televizyon yeri değil mi? Evet, burası televizyon yeri, tamam. Oo kardeş, biz bu kattan nasıl yapacağız ya? Hadi gel biraz da dolaşalım. Ya Rabbim ya. Hoş! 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 Seni gidi terbiyesiz köpek ya. Oh, elhamdülillah. Kaçtık sonunda. Abi burada bu ama abi burası çok güzel ha. Bak bak sesi geliyor ya terbiyesiz köpeğin. Allah'ım ya Rabbim sen beni koru ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya, sizi seviyoruz lütfen. Nerede nerede Allah aşkına nerede?
Şiddeti hiç kimse sevmiyor.
İyi iyi iyi. İyi iyi. 14 tane topladık abi.
15. Abi bu oyunu burada bitirirsek var ya çok iyi olur değil mi arkadaşlar?
Abi ya.
Vallahi billahi. Aha göz. Göz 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 göz. Bizim iblis neredeymiş iblis? Kapıların orada bizim iblis. Çık, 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 çık. Gidelim bakalım arkadaşlar. Burası, buraya bakmıştık değil mi? Tamam, buraya bakmıştık. Burada bir şey yok. Şimdi en tehlikeli yer yani bodrum kat bizim şeytan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber geliyor. Şeytan, şeytan oldu şeytan seni terbiyesiz köpek. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ben terbiyesiz. Git başımdan. Hadi pislik seni. Ya Rabbim ya Resulallah çıldıracağım ya. Hoş. Senin tipini. Lan bırak peşim iblis. Kaç ya kaç abi, Allah vallahi billahi kaç ya. Bu iblis peşimizi bırakmayacak da. 16 evet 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 evet. Evet arkadaşlar buradan bir şeyler bulabiliriz. Hadi koş. 17. Tamam. Tamam iyi, elhamdülillah elhamdülillah. Şükür ya Rabbim şükür. Bu iblis buradadır kesin. 18, 19, 20. Çıkışı bul ve kaç. Elhamdülillah, bismillahirrahmanirrahim. Göz. İblis nerede iblis? Çıkış aşağıda mıydı arkadaşlar bana? Bizim iblisin yine sesleri geliyor ama. Vallahi iblis. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Ya abi. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Kaçacağım lan buradan. Oğlum. Hiç kimse tutamaz beni. Allahu Ekber. Ben niye yavaş gidiyorum abi? İblis. Hoş. Abi gördünüz mü ya? Üf, kaçamadık ya Rabbim ya Rabbim ya Resulallah ya. Arkadaşlar. Kabus. Kabus yapalım arkadaşlar.
Evet. Bir. Evet, yine her tarafı arıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Baştan. Ya abi korkmuyorum aslında. Hiç korkunç değil. Vallahi korkunç değil ya. Oo Allah. İmansız pislikler siz gidi. Pislikler. Ne kadar da terbiyesiz köpekler ya. Abi içip içip bırakmışlar abi. Ya kardeşim temizlik imandan gelirmiş ya. Bu kadar mı terbiyesiz olursun sen abi ya, Allah'ın aşkına. Değil mi arkadaşlar? Bak bak illa bak buralarda kesin buralarda var ya. Nerede bu Allah'ın cezası? Bak bak. İyi iyi. Aha. Altın. Nedir nedir ikinci herhalde. Allah bereketlendik ya Rabbim. Kaçıyor şimdi evet. Şimdi bizim iblis. Oho ta o bodrum katı zıkkımlansın değil mi arkadaşlar? Biz de o zamana kadar hemen koş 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 koş. Göz göz göz. Göz bismillahirrahmanirrahim. Kaçtık vallahi bak burada çok var ha. Evet şimdi buralardan birisine girelim be şimdi. Oy! Ya Rabbim. Of, burası çok iyi çok iyi çok iyi. Burası pek iyi değil işte. Beleş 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 beleş. 5. Allahümme barik ale Muhammed ve ale Muhammed ya. Buradan gitmeyelim dur bir. Şuraya bir gidelim bakalım. Git git şuraya gir. Heh. Burası beleş. Tamam arkadaşlar. Böyle bir gidelim biz. Kaç liramız var şimdi? 11. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Bu oyunu beğendiyseniz şey yapın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Öbür bölümde görüşürüz.